Merhabalar. Şimdi direnç değerleri R cinsinden olan, R olan, mesela 6R, 6R falan 4R vermiş buradakileri. K'dan L'ye giderek devreyi çözümlerseniz R1 olacakmış. L'den M'ye giderek devreyi çözümlerseniz R2 olacakmış. Ben K'dan L'ye gitmeyi şu üst tarafa çözümlemeye çalışayım. Harfler vermemiz iyi seçenekler. K'dan L'ye doğru giderken neler oluyor bakalım. Yalnız burada bakın şöyle devreden çıkıp sonra dallanıyor ve şurada birleşerek gidiyor. Biraz böyle harfler sıkıntıya sokabilir insanı. Şuradaki hattı görüyorsunuz. Bu hat birbirine seri bağlı. Aynı hat üzerinde olmak zorundalar. O zaman bu iki direnci birleştirip buraya tek başına 3R yazabilirsiniz. İkisi seri olduğu için topladım. 6 ile 3'ün paralel olduğunu görüyorsunuz. İki ayrı yol. 6 ile 3'ün birleştirip 2R olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman devre ne hale geldi bakın. 6, 2, 4 birbirine seri oldu yine. Dirsek gibi oldular. O yüzden 6, 2, 4. Toplarsanız burası 12 yapar. Yani bir kol 12R olacak şekilde karşımıza gelir. Diğer kolda şuradaki 6 olacağından dolayı 12'ye 6'nın paralelliğinden 4R getirir R1 direncimiz. Bunu bulduktan sonra aynı şeyi bu sefer L'den M'ye doğru giderek ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz, yapabiliriz. O şekilde bir yöntem içine girebiliriz. Aynı şekilde şu devrenin olduğu yeri şöyle temizleyelim ve şöyle kalemimizi seçelim. Bu sefer L'den M'ye doğru gidiyoruz. L'den M'ye giderken şu 4R'nin olduğu yerden geçtim. Bakın 4R'nin olduğu yerden. Şu noktadan sonra şu noktaya şu dirsek üzerinden gittim. Yine 3R var. Bir de buradan gittim 6R var. 3R ile 6R'nin eşdeğeri 2 olduğuna göre 2R ile devreyi tamamladım. M'ye vardım. Peki buradan gidersem 6 ile 6 birbirine seri olur. 6, 6, 12R üzerinden devreyi tamamlamış olurum. Yukarısı 6 yaptı. Aşağısı 12 yaptı. 6'ya 12 yine 4R yapacaktır. Dolayısıyla 4'ün 4'e bölümü 1 olacak şekilde karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.